Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soğuk sıcak oynuyoruz. üçte biter arkadaşlar. on on beş dakika yapacağız. Bunu saklayacağız arkadaşlar.
Oo, onu bulamayız ki.
Ee, ilk o saklayacak. Al.
Kamerayı bana ver.
Sen sakla.
Kamerayı bana veriyorsun.
Al.
Arkadaşlar şimdi saklayalım. Gelebilirsin.
Geliyorum ben. Gösterdi değil mi nereye sakladığını?
Evet.
Soğuk sıcaktı. Hadi de, de soğuk sıcak.
Sıcak değil. Soğuk. Çok soğuk. Anam, klimayı yapma. Çok soğuk.
Çok sıcak.
Üşüyorum lan.
Şimdi, şimdi
Çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. Çok üşüyorum şu anda.
bırak.
Oğlum daha çok soğuk yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Arkadaşlar kollarım gitti soğumaktan.
Ne?
Çok soğuk.
Aa, diğeri gezdim ama.
Soğuk. Ilıklaştı. Ilıklaştı. Birazcık üstlere bakarsan.
Sen şu üstte mi sakladın? Aa, orada ya.
Evet. Buldu. Bir.
Arkadaşlar burada. Ben kolu kaldırmıyor ha. Konuşan şey. Koy şuraya. Arkadaşlar şimdi ben saklıyorum. Bir sıfır öndeyim. Geç oraya.
Kamerayı bana veriyorsun.
Hayır. Şimdi arkadaşlar içeriye git. Nereye saklıyorum arkadaşlar? Nereye saklasa?
Geleyim mi?
Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika şuraya koyuyorum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sesimi duyanlara selamlar diyorum. Gelin mi artık gel?
Hayır.
Lan sen nereye saklıyorsun?
Gelebilirsin.
Ha, sonunda.
Soğuk sıcak ne?
Soğuk. Soğuk.
Nereye sakladı acaba?
Soğuk, soğuk. Sıcak, ılık, ılık. Ilık hala. Ilık. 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 Sollarda, orada yok. Sol diyorum ben, sol.
Sol bu taraf oluyor değil mi?
Hayır, sol o taraf, evet. Sol o taraf.
Sen neden öylesin?
Seni gösteriyorum. Oralarda yok. Orası, ben orası sol mu?
Evet.
Yok, orası sol.
Merhaba. Soğuk sıcak.
Çok çok soğuk, çok soğuk, çok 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 soğuk. Oğlum çok üşüyorum. Berkay çok soğuk. Çok soğuk. Oralarda yok. Ilık ama orada da yok.
Ilık, ılık, ılık, ılık.
Hadi.
Şöyle al.
Soğuk yok, oralarda yok. Boşuna bakma.
Ilık mı?
Yok. Oo çok soğuk. Çok üşüyorum.
Ya ha ha.
Berkay şu an dakika beş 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 otuzda e, süren bitiyor. O zamana kadar bulamazsan iki sıfır öne geçiyorum.
Dur. Soğuk.
Oralar çok soğuk. Çok çok çok. Üşüyeceğim ya.
Bakayım.
Oo, sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok. Çok sıcak. Çok sıcak. <laughs> Çok sıcak. Çok sıcak. Çok. Çok sıcak.
Lan nereden bunu?
Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Ya belki de e, süre bitmiş.
Nasıl?
Hadi şimdi bak ver.
Neredeydi?
Çek. Bırak. Hadi.
Onun içinde.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yaptığını görüyor musunuz? Şöyle şöyle şöyle.
Yapma öyle şeyler. Bak açın. O açamadım.
Kaynarca sporumu koymuş. Oğlum ağlama.
Hayır. Ya bırak bir.
Yapma öyle. Sen bildirirler seni yüzünden, yapma. Bak.
Ya.
Şu uçurumun içine. iki sıfır öndeyim. Yani ben kazanan benim.
Ver.
Neden? Çünkü kazansam da bir şey ifade etmiyor. O yüzden arkadaşlar kazanan benim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Bay bay.
Bay bay.